Geleceğin teknolojilerin olduğu bir fuardayız. Hem bugün kullanılan hem de gelecekte kullanıma sunulacak olan elektrikli otomobillerin ilk kez tanıtıldığı bir fuar burası. Go Green Türkiye ilk fuarını Bursa'da düzenliyor. Neden Bursa? TOGG'la birlikte Türkiye'nin yerli otomobiliyle birlikte Bursa adından sıkça söz ettiriyor. İşte fuarda Bursa'da kapılarını açtı.
Herkese merhabalar. %100'e yakın yerlilik oranıyla Amperino markamızın C-100 serisini Go Green organizasyonuna Bursa'daki fuarda teşhir ediyoruz.
Hem yerli hem milli, istikamet belli.
15 bin 18 bin dolar aralığında bir fiyatla çıkacağını öngörüyoruz inşallah. 16 yaşındaki gençlerimiz motosiklet ehliyetiyle aracımızı kullanabilecekler. Tesla'da bir bataryanın ömrü ne kadar uzunsa o kadar olacak. Hem konutlarda hem normal şarj istasyonlarında çok rahat şarj edilebilecek. Aracımız 3 kişilik. Şu andaki prototipimiz 150 kilometreye göre ayarlı. %100'e yakın yerlilik oranıyla üretiliyor. 2025'in başından itibaren seri üretim çalışmalarına başlamayı düşünüyoruz.
Amperino İnegöl'de 6 sanayici firmanın bir araya gelerek oluşturduğu, Yakup Canseven ve Haluk Özbek önderliğinde oluşturulan bir otomobil projesidir. Bu projemizde yer alan firmalarımız Erhun Metal, Saloni Mobilya, Yol Mobilya, Lenovo Mobilya, İyon Mekatronik ve Orimak Makine'dir. Projemizin doğrudan bir devlet desteği bulunmamaktadır. Elimizde devlet tarafından almış olduğumuz herhangi bir finansmanımız bulunmuyor. Yalnızca yatırım teşvik almış bulunmaktayız. Bu da bize getirtmiş olduğumuz teknolojik ekipmanlarımızda KDV'den istisna sağlamaktadır.